Merhaba güzel insanlar. Dünyamızda her gün bin bir çeşit olumsuz haber, bilgi, tahmin ve yorumların olması bizleri ne kadar yoruyor ve ne olumsuz bir bakış açısına sahip olmamıza neden oluyor, değil mi? Sizce bu gerçekten gerekli mi? Gerçekten her an, dünyanın her köşe bucağında olup bitecek her türlü kötü olaydan haberdar olup da onları çaresizlik içinde seyretmek bize iyi geliyor mu? Asıl soru, o zor durumda olanlara iyi geliyor mu? Olayları değiştirebilmek için diğer insanların ve grupların açtıkları kampanyalara imza atmaktan, elimizden geldiğince seçimlerimizi sadece kendi iyiliğimizi düşünerek değil de bütün insanlığı, bütün hayvan ve bitki aleminin iyiliğini ve dünya anamızın güzelliğini korumak için vermekten başka ne çaremiz var? Bizler gerçekten çok mu çaresiziz? Yoksa çaresiz olduğuna inandırılarak kükrediğinde yerin göğün inlemesine engel olunmasına çalışılan, aslında inanılmaz değerli, asil ve güçlü varlıklar olabilir miyiz? Hani belki hiçbirimizin kükreyip de etrafını titretmek gibi bir niyeti yok. Ne de olsa gerçekten güçlü olan kişi bunu başkalarına ispatlamak zorunda hissetmez kendisini. Ama korkulan kükreme gücümüz değil de içimizdeki sevgi ve ışığın parıltısıysa, ya gerçek gücümüz kendi doğamıza bırakıldığımızda sırf güzelliğine aşık olabilmek için bu dünyada yaratabileceğimiz cennetse, bu mu birilerinin işine gelmeyen çare? Yoksa bu çaresizlik fikri bize mi ait? Kim bu cennetin yaratılışını istemez olabilir sizce? Kim bizi potansiyelimizden ulaş, uzaklaştırmak isteyebilir sizce? Bu soruların cevaplarını ancak sorarsak öğrenebiliriz. Ve bana öyle geliyor ki aklımızda listesini yaptığımız hiçbir düşman olmayacak bu bulduğumuz sebep. Ama bu soruların cevaplarını bulana kadar bir an önce sevgili dünyamızı layık olduğu güzelliğe geri kavuşturmaya çalışmamız gerekmez mi? Gerek dünyada, gerek yaşam alanlarımızda, gerekse kendi içimizdeki bu anlamsız savaşa artık son vermemiz gerekmez mi? Nedir paylaşamadığımız? Dünyanın kaynakları sadece madenler, petrol, su, toprak mı?
Peki bu bunları en güzel, en efektif, en verimli ve en bereketli şekilde işleyebilecek olan insan zekamıza ne oldu? Onu ne zaman unuttuk? Peki bütün dünyamıza, üzerinde yaşayan bütün varlıklarıyla birlikte bu bereketi getirme kapasitesine sahip olan aklımızı en güzel şekilde yönlendirebilecek olan o güzel gönlümüze ne oldu? Onu ne zaman kapattık? Niçin kapattık? Çinli filozofların dediği gibi, bilgi bilgelikle harmanlanmadıkça, kişi olgunlaşmadıkça bilgi sadece yanlış şeylere çanak tutar. Kafası karman çorman olanlar bizlerin de zihinlerini bulandırdılar. Yaşamın en güzelini sunan gezegenimiz dururken, kurak gezegenlerde bereket arar oldular. İşbirliğiyle aşılamayacak engel yokken birbirimizi rakip ve düşman ilan ettiler. İnsan ki varlığı evrenin bir aynasıdır. Özünü bulma zamanı gelmiştir artık. Köstebek yuvalarında kaybolacağımıza, kafamızın karmaşasıyla her etkene edilgen tepkiler vererek oraya buraya savrulacağımıza, artık kim olduğumuzun bilgeliğiyle hayattan ne istediğimizi bilmemiz gerekmez mi? Bütün yapmamız gereken bu bilinçle hayata karşı her anımızda göstereceğimiz duruştur. Her anımız hayat labirentinde yaptığımız bir seçimdir. Çıkış kapısını gerçekten bulmak istiyor musun? Peki ne bekliyorsun? İlan et. Evrene ve kendine. Artık barış zamanı.